Merhaba arkadaşlar, ben Celal. Bugün sizlerle beraber Google Chrome'da VPN'i nasıl kullanabiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar buraya web mağazası yazıyorsunuz. Burada Chrome'un kendi web mağazası var. Eklentiler kurabildiğimiz bir yer burası. Buraya VPN yazıyorum. Yeni sekme açtım yanlışlıkla, VPN yazdım. En üstte Hola VPN var. Bunu kullanabilirsiniz. Ya da Touch vpn, ZenMate de kullanabilirsiniz. Bu ilk üçünü kullanabilirsiniz. Ben şimdi size Hola VPN'i göstereceğim. Hola VPN'e basıyorum ve Chrome'a ekle diyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan uzantı ekleye bastım. Ve gördüğünüz gibi buraya geldi arkadaşlar. Tabi bunu sürekli açmamak için şuradan sabitleyebiliyoruz. Bunu sabitledim. Bir defa bastım bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda VPN bağlı değil arkadaşlar. Ben mesela Amerika'ya bağlanmak istiyorum. Bir defa bastım. Ve gördüğünüz gibi şu anda bağlandı. Şu anda VPN kullanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Buradan bir defa bastığımızda da arkadaşlar farklı farklı ülkeleri görebiliyorsunuz. Yani bu şekilde arkadaşlar VPN kullanabilirsiniz. Şu ana kadar gördüğüm Google'da en hızlı VPN bence. Bunu da söylemekten geri durmayacağım. Buradan premium da alabilirsiniz isterseniz ama gerek yok bence. Normal şekilde kullanın.